Şanlıurfa'da kar bir yağdı, pir yağdı. Şehrin kısa süre içerisinde beyaza büründüğü kar yağışı olumsuz olayları da beraberinde getirdi.
Söyle bütün Çamlı'daki ağaçlar hepsi devrildi.
30-40 senelik ağaçlar.
He, söyleyin.
Hani nerede araba yok mu altta?
Yokmuş.
İyi de araba var dediler. Başka devrilme var mı?
Şehrin birçok yerinde bulunan ağaçlık alanlarda ağaçlar yağan karın şiddetine dayanamadı ve devrildi. Ağaçların devrildiği yerlerden biri de Şehitlik Mahallesi'nde bulunan Şehitlik Parkı'ydı. Yaklaşık 15 ağaç üzerine binen karı daha fazla taşıyamadı. Bazı ağaçlar devrilirken bazıları ise kökünden söküldü.
Ya bunlar...
Bunlar nerede baksa
Ha, söyle bütün Çamlı'daki ağaçlar hepsi devrildi.
30-40 senelik ağaçlar.
He.
Devrilen ağaçlara belediye çalışanları tarafından müdahale edildi.
Sen anlat. Bu ağacımız nasıl devrilmiş böyle ya?
Bu ağacımız yaklaşık 30 senelik ağaç zeminden kaynaklanan bir yerden devrilme şu anda.
Taşları yerinden sökmüş ama.
Taşları yerinden sökmüş ve şu anda bütün buradaki ağaçlar tehlikeli kayalıktan dolayı yer
Ha, yer altı kayalıktır, o sebeple.
Kayalıktan.
zeminden kaynaklanıyor.
Evet.
Ve bütün bu şeyler risk altında şey olması lazım.
Devrilen ağaçların kimseye zarar vermemesi ise sevindiriciydi.
Yaklaşık kaç ağaç devrildi?
Yaklaşık 10-15 ağaç var yani.
15 tane.
15 tane. Bu Şehitlik Çamlık'taki ağaçların zaten çoğu yaşlı.
Çoğu yaşlı nerede baksa 50-40 senelik bir ağaçlar var yani.
Yeri de kayalıktır.
Evet, yani tehlikeli olabilirdi. Allah göstermesin, yola devrilmiş şu anda.
Tehlike riski çok şu anda.
Yani yola devrilen ağaçlar da var.
Var yolda, parkın ortasında her yerde ağaç tehlikesi var yani şu anda.
Yani dikkatli olmak lazım.
Ya bütün şeylerde tedbir almaları lazım yani.
Teşekkür ederim.
Şimdi.
Hocam siz ne söyleyeceksiniz? Şu anda ağaçları da kesiyorsunuz.
Tamam doğru da işte bütün ağaçlar devrili.
Evet.
Kar yüzünde devrili.
Evet. Yani çok yaşlı olduklarından dolayı tehlikeli olmasın.
Ha, yaşlı bir de altı kayalıktır. Ağırlık basınca düşür.
Evet. Siz de insanların güvenliği için buradasınız.
Tabii. Gızarı getirmiş zaten kesiyor. Yani yolda araba yol engel oldu.
Allah göstermesin, bir faciaya neden olabilirdi.
Zaten millet böyle yürürken yani şey oluyor. Bir bakarken içinde düşer.